Evet, tekrardan geldik. Nurhan Çelik. sekiz yüz on dokuz doğum sayısı, sekize bir gelinmiş. Ee, sayılarınız sadece bir, sekiz ve dokuz. Başka hiçbir sayı yok. Şimdi onları anlatacağım. sekiz nedir? Ee, hükmetmedir. Bir de nefis, ego, nefis terbiyesi. Ne yapacaksınız? E, yetki ve iktidar verilirse bunu insanların hayrına kullanacaksınız. Kendi çıkarınız için değil de insanlık için. E, ve bir olduğu için hani ego nefis terbiyesi de yapmanız gerektiği için bu gerekli. Ha nedir? Huzur bulduğunuz yer maneviyat olduğu için bunu yapmada zorlanmayacaksınızdır diye düşünüyorum. Zorlanmıyorsunuzdur diye düşünüyorum. sekiz var, filozof kontestlik verir. bir var, liderlik verir, ego da verebilir. Oraya dikkat. dokuz, ana sayı da dokuz. Bu da maneviyat, uhreviyatlık veriyor. Ee, onun harici e, inatçılık olabilir. İnatçılık. Ee, oraya dikkat edin. Şamanik özellikler var. Ee, el beceriniz de var gözüküyor. Evet, sayılar çok çeşitli olmadığı için e, ancak bu kadar anlatabiliyorum. Nilüfer Canay. Nilüfer. yedi yüz on dört doğum sayısı, bire altı gelmiş. Bir neydi? Ego, nefis terbiyesi. altı da aile, sorumluluk. Bir tek aileye karşı değil, bütün insanlara karşı sorumluluk verir. Ne yapacak bu kişi? Sorumluluklarından kaçmayacak, egosunu, nefsini terbiye edecek. yedi var. Delispas bir şeye inanmaz, yaramaz, muzur, meraklı. Bir var. Ee, liderlik verir, ego da verebilir. Oraya dikkat. Zaten ego üzerine gelinmiş. dört var. Ee, sosyallik verir. Ee, ana sayı üç. Bu da kısır döngülük verebilir. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir. Aynı zamanda el becerisidir. Altıncı his gayet kuvvetli. Ee, huzur bulduğunuz yer maddiyat. Ee, maddi imkanlar verilirse bunu insanların hayrına kullanın. Ee, şamanik özellikler var. I Q'nuz gayet yüksek. Geçmişe takılı kalıyorsanız kalmayın. Oraya dikkat edin. Ee, evham ve vesvese gelebilir.
Evet, şimdi de Mihrican Arısoy'a geçelim. Mihrican. Bir on dokuzluk var. on dokuz videomu dinleyin. Ee, yüz altmış altı doğum sayısı beşe altı gelmiş. beş neydi? Bağımlılıklardı. Bağımlılıklar. altı da ailedir, sorumluluktur. Bütün insanlara karşı sorumluluk verir. Ne yapacak bu kişi? Bağımlılıklarından kurtulacak ve sorumluluklarından kaçmayacak. Ee, yüz altmış altı doğum sayısından bir liderlik verir, ego da verebilir. Altılar takıntı tabuluk verebilir, olmazsa olmazlar e, onu da gösterebilir. Aynı zamanda sorumluluk sahibi olduğunuzu gösterir. Altıncı hissiniz çok kuvvetli. Ana sayı dört, bu da sosyallik verir. Huzuru bulduğunuz yer ilim. Bol bol ilim yapın. Ee, I Q'nuz gayet yüksek. Geçmişe takılı kalıyorsanız kalmayın. Oraya da dikkat edin derim. Ee, çünkü bizi enerji, enerjimizi düşüren şey daha çok geçmiş oluyor arkadaşlar. Geçmişteki yaşadıklarımız. O yüzden oraya dikkat edin. Ee, şimdi gelelim e, Fatma Sarıkan Toprak. Ee, Sarıkan'dan bir on birlik varmış. on bir videomu dinleyin. E, Toprak'tan da Ra almışsınız. Ra videomu da dinleyin. altı yüz yirmi dokuz doğum sayısı beşe beş gelinmiş. E, beş neydi? Bağımlılıklardı. E, dış kulvardaki beşte karmaydı. Ne yapacaksınız? Karmadan e, uzak duracaksınız. İnsanlarla iyi geçineceksiniz ve bağımlılıklarınızdan kurtulmanız gerekiyor. Eşe olur, işe olur, e, dünyalık arzu istekler olur, kılık kıyafet olur, sigara olur, çocuk olur, ne bileyim artık o da size kalmış yani e, sizi tanımadığım için kesin şuna karşı işte bağımlılığınız var, onu bırakın diyemem. altı yüz yirmi dokuzdan altı takıntı tabuluklar verebilir. Olmazsa olmazlar. Aynı zamanda da sorumluluk sahibi olduğunuzu gösterir. Altıncı hissiniz çok kuvvetli. iki rahatına düşkün lüks yaşam ve harcasınlık verir. Oradaki iki sayısı. Ses tonunuz da etkili olabilir. dokuz maneviyat, uhreviyatlık verir. Ana sayı sekiz filozof kontestlik verir. Huzuru bulduğunuz yer maddiyat. Oraya dikkat edin çünkü bağımlılıklara işaret ediyor yine. Ee, Ee, çok aileci bir yapınız var. Onu söyleyebilirim. Yani sizin için aile çok önemli. I Q'nuz gayet yüksek. Evet. Buket Yılmaz Gümüş. dört yüz yirmi üç doğum sayısı, dörde sekiz gelinmiş. dört neydi? Kalp çakrası, sabır, sebat, sevgi. sekizde insanların hayrı için uğraşmak. Ne yapacaksınız? Sabır, sebat halinde kalacaksınız. Ee, ve insanların hayrı için uğraşacaksınız. Bunu sevgiyle yapacaksınız. dört var. Ee, sosyallik verir. iki var, rahatına düşkünlük, şam ver, harcasınlık verebilir. Ee, üç var. Kısır döngülük verir. Aynı zamanda el becerisidir. Hani derdin biri bitmeden diğeri geliyorsa buradaki üçten kaynaklı diyebilirim. Ee, ana sayı dokuz, maneviyat, uhreviyatlık verir. Ses tonunuz etkili olabilir. Mesleğinizi ses tonuyla alakalı yapabilirsiniz. Ee, huzuru bulduğunuz yer aile. Onun harici altıncı hissiniz gayet kuvvetli. I Q'nuz gayet yüksek. Lakin geçmişe takılı kalmayın. Oraya dikkat edin derim. Evet. Semra Güngör. Ee, Semra'ya geçmeden önce videoyu kapatıp tekrardan geliyorum.